Selamlar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videonun konusu yine bir ateist iddiaya cevap olacak. Bu seferki iddia şu: evren kendiliğinden hiçlikten oluşabiliyor iddiasında bulunmuş bu arkadaşlar. Yani daha detaylı bir şeyi yok, versiyonu yok. Yani evren hiçlikten gelmiştir şeklinde kendiliğinden oluştur, oluşmuştur diye bir iddiaları var demek ki. Yani böyle buldum argümanı. Bu arkadaşlara öncelikle şunu sormak istiyorum. Hiçlik ne demektir? Bir tanımlama yapabiliyorlar mı? Yani hiçlik dediğin şeyin tam olarak tanımı nedir? Ortaya çıkarabiliyorlar mı? Ben açıkçası bununla alakalı doğru düzgün bir tane tanım bilmiyorum. Yani şunu söylüyorlar. Mutlak yokluk diyorlar. Tamam, şimdi varlık var. Varlığın zıttı olarak yokluk diyebiliriz. Yani genel itibariyle böyle kullanılıyor. E ama hiçlik dediğin zaman mutlak yokluk dediğin yokluk ölçülebilir bir şey midir ki? Bir de onun mutlaklığı şeklinde bir vurguda bulunabiliyor. Şimdi mutlak, yani hiçlik ne demek? Şimdi buradaki argüman zaten kendiliğinden mantıksal olarak çürük bir argüman. Çünkü tanımlanamayan bir terim üzerinden argüman oluşturuyorsun. Yani mutlak hiçlik ya da hiçlik ne demek ki hiçlikten kendiliğinden var oluyor. Yokluk diyor olsam mesela yine de anlamlı kılınabilir. Çünkü yokluğun tanımını aşağı yukarı biliyoruz. Bu bağlamda çok tutarlı bir şey çıkmaz yine ortaya ama hadi yine bilinebiliyor. Hiçlikten var olduğunu iddia ediyor olmak nasıl oluyor? Ve dolayısıyla sıkıntılı bir argüman oluşturmuşlar. Çünkü hiçliği tam olarak tanımlayamazsın. Mutlak yokluk dediğin zaman da dediğim gibi yokluğu ölçebiliyor musun ki? Bir de bunun mutlaklığını ortaya çıkartabileceksin. Yokluk dediğin şey ölçülebilir bir kavram. Ve dolayısıyla yine ortaya pek de bir şey çıkartamazsın orada. Şimdi buradaki iddiayı ele aldığımız zaman aslında bu tutarlılığı yok. Bunun aksine daha, yani teizmin iddiaları buna göre çok daha açıklayıcı ve mantıksal tutarlılıkları var. Buna delil oluşturmak için bir kuantum fiziği üzerinden bir delil oluşturuyorlar. Biraz onun üzerinden değineceğim ama orada da zaten hiçlik diye bahsedilebilecek bir şey yok. Yine bir yanılgı üzerine oluşturuyorlar bunu. Yani oradan referans alıyorlar diyelim. Öncelikle bu hiçlik konusunu net bir şekilde anlamak gerekiyor. Yani hiçliği sen önce bir tanımlayacaksın. Tam olarak nedir bu hiçlik diye bahsettiğin şey? Varlık üzerinde bir de. Yani bu hiçlik diye kastettiğimiz şey bizim psikolojide kullandığımız insanın içine düştüğü bunalımsal durumlarla alakalı bir şey değil. Sen varlık üzerine konuşuyorsun. Yani o bildiğimiz bilimin konu edindiği varlık var ya, o varlığın konusu üzerinden senin o hiçliği açıklaman gerekir. Bunu nasıl yapacaksınız gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu bahsettiğimiz şey varlık alanı içerisinde hiçlik terimini nerede kullanacaksınız? Yani bilimsel olarak kullanabileceğiniz bir alan var mı hiçlik terimini ki siz bunun üzerinden hiçlikten var olmuştur şeklinde bir şey kastediyorsunuz? Yokluktan dersen olabilir. Yani varlığın içerisinde bulunan, ki bilimin konu edindiği şey varlık, varlığın içerisinde bulunan herhangi bir şeye siz hiçlik diyebiliyor musunuz? Ya da diyebilir misiniz? Bunun üzerine biraz düşünmeniz gerekir. Ondan sonra bu varlığın oluşmasıyla alakalı hiçlikten var olmuştur şeklinde hiç konusu olmayan, yani metafizik bir alanla alakalı durum olmasına rağmen gidip onunla alakalı yine bir argüman oluşturmuşlar. Yine bir kategorik hata var zaten burada.
Şimdi bununla alakalı bilimin gidebileceği en son nokta oluşturulan o Big Bang teorisiyle alakalıdır. O da o büyük patlama. Peki onun öncesi dediğin zaman ona dair bilimin ulaşabileceği, ölçülebilir ya da gözlemleyebileceği bir durum söz konusu değildir. Dolayısıyla bununla alakalı bilim herhangi bir argüman oluşturamaz. Oluşturması mümkün olan bir durum değildir. Yine zaten temelde de bir kategorik hata var burada. İkincisi dediğim gibi bilmediğin bir terim üzerinden bir argüman oluşturulmaya çalışma var. Peki bu bahsettiğimiz, yani buradaki benzerlik kurup da bunu neyin üzerine oluşturuyorlar? Kuantum fiziği üzerinden diye baktığımız zaman kuantum boşluğu bir hiçlik değildir ki. Fiziksel yasaların ve enerjinin bulunduğu bir ortamın içerisinden bahsediyoruz. Bir sistemin içerisinden bahsediyoruz. Burada hiçlik yoktur ki. Yani bu bahsedilen işte hiçliği öyle tanımlarsak mutlak bir yokluktan ortaya çıkan bir varlık durumu değildir ki. Yine zaten az önceki söylediğim gibi varlığın içerisinde bir hiçlikten bahsediyor. Varlığın içerisindeyken sen yokluktan bile bahsetmen pek mümkün değil. Bunun üzerine ayrıca tartışmak gerekir. Bir de mutlak yokluk diye tanımlanabilecek bir hiçlikten bahsediyor olmak zaten ayrıca bir absürt bir durum. Dolayısıyla bu temelinde zaten bilinmeyen, pek de açıklayamayacağı bir terim üzerinden bir de varlığın içerisinde zaten referans aldığın kuantum alanının üzerinden bir referans alıp hiçbir zaman ulaşamayacağın metafizik alanda bir şeyin üzerinden bir iddia oluşturmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu kategorik hata, mantıksal hata, kavramsal hata üzerine kurulmuş bir argüman olmuş oluyor. Dolayısıyla argüman derken de safsata olmuş oluyor diyebiliriz. Peki bunun tersini düşündüğümüzde, yani bunun cevap veremediği alan, yani evren nasıl oluşturmuş, oluşmuşa dair teistik argüman, argümanlardan gittiğimiz zaman birincisi şu. Tanrı kavramı bunların açıkladığından çok daha makul bir şekilde bunu açıklayabiliyor. Daha tutarlı ve daha mantıklı bir şekilde. Nasıl? Evrenin varlığının düzenli bir yapıda olmasını, ki bunun üzerinden hassas ayar argümanına bakabilirsiniz. Bu kadar düzenli, tutarlı ve mantıksal tutarlılığa sahip hassas bir şekilde ayarlanmış bir varlığın ortaya konulması yine akılsal bir varlık tarafından olacağı için ve bu varlığın dışındaki bir varlık tarafından olması mümkün olan bir durum olabileceği için Tanrı burada gayet makul bir açıklama olmuş oluyor. Diğerinin herhangi bir açıklaması yokken, yani hiçlik, ortada hiçbir şey yokken, daha hiçliği bile tanımlayamazken, bunun ne olduğunu bile bilmeden böyle bir şey iddia ediyor olmak zaten absürt bir durumken, açıklama getiremiyorken bunun tersi olan, yani aslında bu tersi olan argümanlara alternatif oluşturmaya çalıştı. Bu bahsettiğimiz ateizmin antitez olmasından dolayı oluşturmaya çalışırken içine düştü. Aslında saçmalama durumudur. Dolayısıyla bunun alternatifi olan cevap çok daha mantıksal, tutarlı, rasyonel ve tatmin edicidir. Niye? Çünkü bu tarzda hassas ayar üzerinden bakıldığında bu kadar tutarlı, düzenli bir yapının oluşturulmasını sağlayacak bir şeyin de akılsal bir varlık olması gerektiği düşüncesi. E, dolayısıyla bu akılsal bir varlık olması gerekir ki böyle bir şeyi de ortaya koyabilsin. Hiçlik dediğin şeyin tam olarak ne olduğunu bile tanımlayamazken hiçlikten bir akılsal varlık varmışçasına ortaya çıkan tutarlılıklarla birlikte böyle hassas bir yapının oluşması hiç de rasyonel bir düşünce değil. Dolayısıyla hiçbir tatmin edici tarafı yok. Yani oluştururken asıl teistik argüman çok daha sağlam bir pozisyondayken çürük bir tane argüman oluşturmaya çalışmışlar. Referans aldıkları kuantum fiziğindeki tutum ise, yani oradaki benzerlik oluşturmaya çalıştıkları şey ise varlığın içerisinde bulunan bir yapının içinde hiçlik arıyor. Başta sorduğum soruyu tekrar sorayım bu arkadaşlara. Varlığın içindeyken Burada hiçliği nerede buluyorsunuz siz? Ya da hiçlik diyebileceğiniz bir şey bulmanız mümkün mü? Hayır değil. Bak yokluk bile demiyorum. Onu bile zaten bulmanız mümkün değil de yokluk bile demiyorum. Hiçlik diyorsun. Yani mutlak bir yokluktan bahsediyorsun. Tabii o da terim, yani böyle tanımlarsan hiçliği nasıl tanımlayacaksınız? Bakalım onu da bir görelim. Yani onun tanımını nasıl çıkartıp da varlığın içerisinde bulunma halinde. Varlığın olduğu bir yerde yokluk olamayacağı gibi sen varlığın olduğu bir yerin içerisinde hiçlik olabileceğini varsayıp bunun üzerinden ortaya bir şey çıktığı iddiasında bulunuyorsun. Ve bunu da tutup benzeştirerek evrenin varlığına dair bu tarzda bir teori oluşturmaya çalışıyorsun. Ya da teori demeyelim de önerme oluşturmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla yaptığın tek şey safsata olmuş oluyor. Sonuç itibariyle diğer teistik argümanlar buna göre çok daha sağlam ve rasyonel argümanlardır. Bu tarzda safsatalar hiçbir zaman kimseyi tatmin etmez. Tatmin olanlar bu tarz safsatalarla sadece ideolojik pozisyonunu sağlamlaştırmaya çalışan, başka sebeplerden dolayı teizme karşı bir tepkisi olduğu için ideolojik tutum sergileyen, o yüzden de safsata da olsa fark etmez, bu benim açım, açımdan tercih edilebilir deyip tercih edebilir. Dolayısıyla burada baktıkları şey ideolojik tutumdan kaynaklı, duygusal, inançsal şekilde bu tarz safsataları bile kabul edebiliyorlar. Bu, bu argümana da bu şekilde cevap vermiş olayım. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz, bu konudaki düşüncelerinizi yorum olarak atabilirsiniz, başka sorularınız ya da ateist argümanlarınız varsa onları yazabilirsiniz. Özellikle mantıksal düşünebilen ateist arkadaşlardan hiçlik konusundaki sorduğum şeylere cevap bekliyor olacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.